Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere harika iç harcıyla hazırlamış olduğum çıtır çıtır nefis bir muska börek tarifim var. Oldukça pratik bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Böreğimizin ilk olarak hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık suyumu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı instant maya ekliyorum. 1 çay kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra bütün bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İçerisindeki şekeri erittikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ekliyorum. İsterseniz bu aşamada zeytinyağı yerine alternatif olarak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sonrasında 2 yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Tarifimizde 1 adet yumurta kullanıyoruz. Yumurtanın akını hamura ekliyoruz. Sarısını üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını da ekledikten sonra bütün malzemelerimizi güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak unu ve tuzu ekleyerek oldukça yumuşak ve güzel bir hamur hazırlayacağız. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sıvı malzemelerimizi yeteri kadar karıştırdıktan sonra unumuzu ekliyoruz. Unun büyük bir kısmını ekledikten sonra içerisine 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tüm bu malzemeleri ilk olarak spatula ile karıştırıyorum. Hamur kıvamını aldıktan sonra tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Bu tarifimde toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir kısmını ekleyip karıştırdıktan sonra hamuruma son kıvamını vermiş oluyorum. Sizler lütfen ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar karıştırdım ve kıvamını çok güzel bir şekilde aldı. Tezgaha çok az un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Hamuru tezgaha aldıktan sonra en az 2-3 dakika boyunca güzelce yoğuruyoruz. Daha kaliteli ve özlü bir hamur elde ediyoruz. Spatulayı da içerisinden temizleyerek çıkartıyorum ve hamuru hızlıca elimle yoğuruyorum.
Yoğurduğunuz hamur mayalı ya da mayasız olsun hiç fark etmez. Ne kadar çok ve ne kadar güzel bir şekilde yoğurursanız tarifinizin sonucu ona bağlı olarak daha güzel olacaktır. Sizler dilerseniz hamuru yoğurma kabının içerisinde de yoğurabilirsiniz. Fakat tezgahta yoğurmak gerçekten çok daha büyük bir kolaylık sağlıyor. Hamurum kıvamını çok güzel bir şekilde aldı ve yumuşacık oldu. Bu aşamadan sonra hamur kesme kartıyla yoğurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yoğruldukça hamurun kıvamı çok daha güzel ve pürüzsüz bir hale geliyor. Hamurumuzu yeteri kadar yoğurduk. Son yoğurma işlemini yaptıktan sonra sizlere ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Hamur ne kadar yumuşak olursa açması o kadar kolay olur. Hazırladığım hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Daha sonra üzerini kapatarak 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Hamurumu 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendirdim. Zaten içerisine katmış olduğumuz maya çok az olduğu için hamurun çok fazla kabarmasını beklemeyin. Bu katmış olduğumuz maya sayesinde hamurumuzu açmak sadece çok daha kolay olacak. Hamurun şöyle bir havasını alıyorum. Daha sonra tezgaha çok az un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Daha sonra tezgaha çok az un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Bu aşamada lütfen çok fazla un kullanmayın. Aksi halde hamurunuz sert bir kıvama gelir. Sonrasında hamuru kenarlardan içeri doğru katlayarak yuvarlak bir forma getiriyorum. Hamurumuzu ilk olarak ikiye keseceğiz. Daha sonra kestiğimiz iki tane hamuru da ikiye keserek 4 tane beze elde edeceğiz. Diğer yandan tabağa bolca un serpiyorum ve kestiğim hamurları yuvarlayarak un serptiğim tabağın üzerine alıyorum. Daha sonra hamurumuzu 15 dakika boyunca dinlendireceğiz. Dinlenme aşamasında hamur kendini salacağı için tepsiye yapışmasın. O yüzden bu aşamada biraz un kullanabilirsiniz. Sonuncu bezeyi de yuvarlayıp tabağıma alıyorum. Daha sonra bezelerin üzerine de bir miktar un serpiyorum. Sonrasında tepsimizi temiz bir poşetin içerisine geçiriyoruz ve bu şekilde 15 dakika boyunca dinlendiriyoruz. Bezelerimiz 15 dakika boyunca dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayacağız. Tepsiyi poşetin içerisine koymayı ihmal etmeyin. Aksi halde bezelerin üzeri kabuk tutar. Tarifim için yarım kilo orta yağlı kıyma kullanıyorum. Tek çekim yaptırdım. Daha sonra içerisine birkaç dal doğramış olduğum maydanozu ekliyorum.
Daha sonra içerisine küçük küçük doğradığım 2 adet kuru soğan ekliyorum. Son olarak baharatları ve tuzu ekleyeceğiz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Güzelce yoğuruyorum. İç harcımızda soğanımızı bol kullanalım. Böylelikle böreğimiz çok daha lezzetli olacak. Tıpkı köfte yapar gibi bütün malzemeleri güzelce yoğuruyoruz ve karıştırıyoruz. Bütün lezzetlerin birbirine geçmesini sağlıyoruz. İç harcımı yeteri kadar yoğurdum ve hazırladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer yandan dinlenen bezelerimi açıyorum. Bezelerimiz 15 dakika boyunca dinlendi. Bu aşamada hamurlar kendini saldı ve yumuşacık oldular. Artık açılmak için hazırlar. Bir tane bezeyi tezgahıma alıyorum. Kalan bezelerin tekrar üzerini kapatıyorum ki kurumasın. Tepsimizi kenara alarak hemen bezemizi açmaya başlıyoruz. Hamurları açarken nişasta kullanıyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Hamuru ilk olarak elimle biraz açacağım. Daha sonra oklavayla olabildiğince ince ve büyük olacak şekilde hamurumu açacağım. Bu aşamada ufak tefek yırtılmalar olabilir. Şekli çok düzgün olmayabilir. Bunlara hiç takılmayın. Sadece hamurun çok ince olması gerekiyor. Dilerseniz bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz. Fakat oldukça ince açmaya özen göstermeniz gerekiyor. Açarken nişasta kullanmamız sayesinde böreğimiz çıtır çıtır olacak. Ben hamuru açarken ilk başta bolca nişasta koydum ki daha sonra nişasta eklememe gerek kalmasın. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz veya azar azar ekleyin. Fazlasıyla nişasta kullanmanız halinde hamuru silkeleyerek fazla nişastasından arındırabilirsiniz. Hamuru oklavayla açarken ortadan ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Böylelikle hamurun her yeri eşit incelikte olacak. Hamuru yeteri kadar açtım ve incecik oldu. Rulet yardımıyla hamurumuzu yaklaşık 4 parmak genişliğinde kesiyoruz. Kesme işlemi bittikten sonra hamurumuzu yağlayacağız. İç harcımızı koyarak muska şeklinde böreklerimizi hazırlayacağız. Hamurumu yağlamak için ben sıvı yağ kullanıyorum. İsterseniz zeytinyağı veya eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Yağı ince bir şerit halinde sıktıktan sonra fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Daha sonra hazırladığım kıymalı harcımı yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak hamurun uç kısmına koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit. Herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Üstelik gerçekten çok lezzetli bir tarif. Kıymayı çiğden kullanmamız sayesinde de böreğimize ekstra bir lezzet katmış oluyoruz. Hamurun tamamına köfteli iç harcımızı koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Böylelikle muska şeklini vermiş oluyoruz. Hamurun çok ince bir şekilde açılması oldukça önemli. Daha sonra açtıktan sonra fazla nişasta olmaması gerekiyor. Fazla nişasta olması halinde böreğinizde hamurlaşma olur. Lütfen buna da dikkat edin. Diğer kalan hamurlarımıza da aynı işlemi uyguluyoruz. Açtıktan sonra dilimliyoruz. Daha sonra yağladıktan sonra köfteli iç harcımızı koyarak böreğimize son şeklini veriyoruz. Bu arada hemen de şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Kıymayı çiğden kullanıyoruz. İçerisindeki köfteler pişiyor mu diye düşünebilirsiniz. Böreğimizi 35 dakika boyunca pişiriyoruz ve bu süre zarfında kıymalı iç harcımız da güzelce pişmiş oluyor. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın lütfen. Pişme esnasında suyunu da hamura verdiği için böreğimiz çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Hazırladığım börekleri fırın kağıdı serdiğim tepsime alıyorum. Diğer bir yandan fırınımı da 180 derece alt üst ayara açıyorum. Kenara ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı sütü ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bu karışımı böreklerin üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. İçerisine katmış olduğumuz süt sayesinde böreklerimize daha güzel bir parlaklık kazandırmış olacağız. Böreklerin tamamına hazırladığım yumurtalı karışımı sürdükten sonra son olarak çörek otu serpiyorum. İsterseniz bu aşamada susam veya haşhaş tohumu da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Ve artık böreğimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum ve 35 dakikanın sonunda pişen böreklerimi fırından çıkartıyorum. Fırından çıkan böreklerimi 1-2 dakika boyunca bekletiyorum. Daha sonra ilk sıcağı çıkan böreklerimi servis ediyorum. Altının da ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. Hemen sunum tahtasına alarak sizlere bir de böreğin iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Sadece 4 adet bezeden yapmış olduğumuz ve bir tepsi dolusu muska böreğimiz artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan nefis bir börek oldu.
Sizlere şöyle bir de yakın çekimden göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi de gayet güzel pişiyor. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Hamuru nişastayla açmamız sayesinde de böreğimiz ekstra bir çıtırlık kazandı. Elimden geldiğince tarifin bütün detaylarını ve püf noktalarını sizlerle paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.